Şu an kayıttayım zannedersem. Merhaba arkadaşlar. Bir aydır değil. Bu arada selamımızı vermeyi unuttuk lan. Kutsal selamımızı vermemiz gerekiyor. Evet. Bundan sonra selamımızın adı Kutsal Selam. Kutsal Roma'dan çalıntı. Evet. Kutsal selamımız nasıldı? Şöyle hatırlayalım. Unuttum bile yani 7 ay, 7 ay ne lan? 6 aydır video çekmiyorum, hatta 7 ay olacak. Oğlum unuttum lan. Unuttum, neyse boş verin. Ben eski videoları izler hatırlarım. Bugün Türkiye ile Osmanlı kuracağız arkadaşlar. Age of History'deyiz. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızı %100, AI saldırganlık %125. Sıkıntısız bir şekilde Osmanlı'yı kuracağız. Hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kurmaya çalışacağım. Elimden gelince hızlı yapacağım ve bu arada ne diyecektim lan ben? Neyse unuttum. Ha işte hızlandıracak müzik koyacağız. Öyle sonuna kadar Osmanlı kuracağız. Bu arada Osmanlı'nın 3 mü 4 mü öyle versiyonları var. Ben birinci versiyonunu kuracağım. Yani yıkılış dönemini. Birazcık yıkılış döneminde Libya'dan toprak olmaması gerekir. Ancak var işte, bilmiyorum olması mı gerekiyor olmaması tam bilmiyorum işte. Onu tarih hocaları falan bilir işte. Tarih hocası mı olur? Olur aslında. Ne bileyim abi ya. Dur bir <laughs> dur, heyecanlandım lan. Neyse. Evet işte gereken sadece toprakları alacağız. Artık üstlük toprağımız olmayacak. Kısa süre içinde büyüyeceğiz ve Büyük Osmanlı'nı kuracağız. Çok sevilirse arkadaşlar bunun ikinci versiyonunu, yani duraklama bölümünü yapacağım. Sanırım yıkılma, duraklama ve yükseliş bölümü var arkadaşlar. Neyse. Hızlandıralım. 1, 2, 3.